Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yaptığımız işlem bereketinizi açmak için yapılan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem korkan çocuklarınızın korkularını gidermek için yapılacak olan işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.